Güzel videolar için kamera gerekli mi? Gerekli olduğunu biliyorsun. Peki güzel videolar telefonla çekilmez mi? Veya telefona benzer boyutlarda bir kamerayla? Cidden mini. Gerçekten mini. Peki boyu değil işlevi dediğimiz bu alet bize neler neler sunuyor biliyor musunuz? Doğru bilgileri vermek için en iyisi biraz araştırma yapmak istedim. Fujifilm X M beş, kompakt ve şık tasarımıyla dikkat çeken yüksek performanslı bir aynasız kamera modelidir. yirmi altı megapiksellik A P S C X-Trans S sensörü üstün renk doğruluğu ve detaylı fotoğraflar sunar. dört K video çekimi, hızlı otomatik odaklama ve gelişmiş görüntü işleme özellikleriyle hem amatörler hem de profesyonel için ideal bir seçenek. Bence ürünün en güzel tarafı kutusunu açmak. Peki ben niye bu kamerayı anlattım? Sponsorluk verdikleri için mi? Hayır. Ben ürün incelemeyi ve ürün tanıtmayı çok seviyorum. Yeni aldığım teknolojik aletleri böylelikle size küçük küçük reelsler yaparak tanıtmayı düşünüyorum. Aşağıdan takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bu videoları sponsorluklarla mı yapıyorsunuz derseniz... Cüzdanımla.